Bir önceki videolarımda
Michel Bouet'nin tasarladığı orijinal Renault beşi günümüzdeki elektrikli Renault beş ile kıyaslamıştık. İzlemediyseniz o videoyu izlemenizi öneririm.
Şimdi Renault beş Turbo'ya bakmak istiyorum. Hazır sıcağı sıcağına bu Renault'un serilerini inceliyorken bunu da aradan çıkarmak istedim.
Renault beş Turbo aslında önce yarış için doğdu. Michel Bouet'nin bin dokuz yüz yetmiş dörtteki vefatından yıllar sonra Renault Sport bin dokuz yüz yetmiş sekizde W R C Grup dörtte kazanmak amacıyla sıfırdan bir proje başlattı. Motor ortaya alındı, arkadan itişe geçildi. Dış gövdeyi ve genişletmeleri Marc Deschamps şekillendirdi. İç mekanı ise Marcello Gandini'nin liderliğindeki Bertone ekibi tasarladı. Bu küçük roketin en büyük silahı Jean Ragnotti oldu. bin dokuz yüz seksen bir ve seksen dörtte Monte Carlo Rally'sini kazandı. Tour de Corse'u bin dokuz yüz seksen iki ve seksen beşte Maxi Turbo ile zirveye taşıdı. Tüm bu zaferler için önce yarış arabası üretildi. Ardından dört yüz adetlik sokak versiyonu yola çıkarıldı. Grup B devlerinin arasında küçük bir Fransız fırtınası gibi esen Renault beş Turbo böylece gerçek bir efsane haline geldi.
Dilerseniz hızlıca Photoshop ekranında biraz tasarımları bir önceki Renault beş videosunda yaptığımız gibi kıyaslayalım. Bir önceki R beş videosunu izlediyseniz orada anlatmıştım. Yani eski otomobilin o eski dilini günümüzdeki retro geri dönüşüme tam da böyle söylendiği kadar yansıtmadıklarını düşündüğümü. Bu versiyonda ise biraz daha başarılı buluyorum. Örnek veriyorum, işte buradaki düz hatları Renault Turbo'da da korumuşlar. Gerçekten çok estetik. O estetik yapısının da farkına varmışlar olsa gerek ve hiçbir şekilde bu hatları değiştirmemişler. Sadece şuradaki tamponu bir düşürmüşler. Normalde diğerinde işte tampon daha yukarıdan ilerliyorken burada biraz daha aşağıya almışlar. Yine işte bazı havalandırma kanalları, bunlar büyük ihtimal aerodinamik etkilerden dolayı eklenmiş bazı unsurlar. Arka tarafta yine büyük bir hava çıkışı görüyoruz. Bu da gayet etkileyici bir görüntü elde ediyor ki tamponun niye aşağıya düşürüldüğünü de açıklayan bir gösterge zaten bu. Bunların tamamı hoş bir şekilde yansıtılmış. Benim sadece beğenmediğim bazı ufak tefek şeyler var ki bu otomobilde ne beğenmediysem bunun konsept versiyonunda aslında onun beğendiğim versiyonunu yapmışlar. Onu da daha sonradan fark ettim. Yine bu tarafta otomobilin üst tarafındaki bu yapıyı yine böyle renk değişimi ve bir çıta gibi göstererek uygulamışlar ama ön tarafındaki bu far yapısını gerçek anlamda çok güzel korumuşlar. Yani o küçük farları biraz daha tabii küçülterek o kareli köşeli hatları birebir yansıtmışlar diyebiliriz. İşte şuradaki bütün bu etki buraya çok güzel bir şekilde yansımış ve buradaki bu keskin o çizgiler bu tarafa da biraz daha uyarlanarak nispeten daha doğru bir şekilde aktarılmış diyebiliriz. Aynı zamanda burada böyle havada uçan bir Renault ikonu var. Yine ön tamponla arkaya doğru kesik bir yüzey oluşturuyor ve arka tarafa doğru havada uçan bir Renault ikonu görüyorsunuz ki bunu gerçekte görmek bayağı etkileyici olacağını düşünüyorum. Bu tarz böyle kesilmiş gibi yüzeyler ve kesilip bir yerden çıkan yüzeyleri ben çok beğeniyorum. Buradaki havalandırma kanallarının havalandırma kanalı olarak kendi yapısına baktığımız zaman gayet estetik duruyor. Yani şu içerideki gri yapı Oldukça estetik ve güçlü bir endüstriyel tasarım olarak duruyor. Fakat onun oluşturmuş olduğu boşluklar, yani şuradaki bu üçgen boşlukların bir anlam ifade etmediğini ve sanki böyle hatalı boşluklar gibi hissettirdiğini görüyorum ben. Bunlar çok hoşuma gitmedi. Biraz daha belki teknik bazı sebepler vardır ama hangi açıdan bakarsam bakayım o yüzeyleri, o oluşan boşlukları kapatamamışlar gibi bir hissiyat uyandırıyor bende. Bunların biraz daha kare ve dikdörtgen formda uyarlanması daha doğru geliyor bana. Keza bunu zaten bir önceki konsept versiyonunda gördüm. Buradaki havalandırmanın o kendi o gri yapının buradaki bu altın gibi gözüken yapıdan daha estetik olduğu aşikar. Ama dediğim gibi en azından şurada bu köşelerde oluşan ilginç üçgenimsi boşluklar oluşmamış. Önemli olan zaten o üçgenimsi boşlukların oluşmaması bence. Dediğim gibi hani bu yapıyı biraz daha ben tercih ederdim ama burada da tabii ki abartılı işte kanatlar vesaireler var. Bunlar da benim çok beğendiğim yapılar değil. Asıl yani sınırlı sayıda da olsa seri üretim olarak tanıtılacak olan versiyon daha bana uyan bir versiyon. Fakat işte dediğim gibi bu yan taraftaki hava kanallarını çok beğenebildiğim söylenemez. Arka tarafta yine beğenmediğim bazı ufak tefek çizgiler var ki onun da şurada oluşturduğu şu kavisli e, hatlar. Bunların otomobilin geri kalanıyla hiçbir şekilde uyumlu olmadığını düşünüyorum. Bir önceki konsept versiyonda onun daha da abartılı olarak gözüktüğü ortaya çıkıyor. Şuradan tamponu taşıttıran bir blok yapmışlar. Onun dışında daha derinden gelen bir boşluk var şöyle. Büyük ihtimal bunların aerodinamik bir etkisi vardır otomobile ama çizgi olarak otomobilin genel hattıyla çok uyumlu olmadığını düşünüyorum. Onun dışında diğer formlar yine tabii ki burada turbo yani performans otomobili yaptığınız için abartılı body kitler ve büyük tamponlar kabul edilebilir. Keza arka tarafta en azından bu tabii tartışılır buradaki iki tane kanatın etkisi ama hani bu kadar büyük ve agresif bir kanattansa biraz daha belki küçük bir kanat tercih edilmesi nispeten daha doğru olabilir. Hatta burada hiç kanat tercih edilmemesi bile benim e, seveceğim bir şey olurdu. Üst taraftaki bu daha minimal ve daha özgüvenli kanadı tercih ederdim ben. Bir şeylerin çok büyük olması bana böyle biraz daha o şeyin aslında özgüvensiz olduğunu hissettiriyor. O yüzden yukarıda sadece küçük bir rüzgarlık olması daha doğru ve estetik geliyor bana. Keza arka tarafta bir önceki modelde olduğu gibi işte buradaki hava kanalı ve yukarıdaki şu e, paneller aydınlatma ile birlikte birleştirilmişti. Burada da yine aynı strateji devam ettirilmiş. Arka tarafta yine güzel bir e, hava kanalı ve bu hava kanalının tamponla olan birleşimi çok estetik. Gayet beğeniyorum ben bunu. Ve aynı şekilde aydınlatmadaki bu ızgara gibi detaylar da yine korunmuş gibi gözüküyor. İncelediğimiz R beşte de gördüğümüz üzere. Dilerseniz bir de otomobilin içine bakalım. Performans otomobili olacağı için buraya elektrikli dahi olsa bazı yazılımlarla işte drift yapmayı kolaylaştıracak ve modla açılacak bir el freni eklenmiş. Bu sayede işte istediğiniz gibi drift yapmanız kolaylaşacak ve aktif edildiğinde kullanılacak. Eski versiyonla kıyasladığımızda şöyle bir kesit yapı görüyorsunuz. Bu yapıyı da yine günümüze uyarlamışlar. Çok değiştirmek istememişler anladığımız kadarıyla. Burada yine uyarlanmış halini görebiliyorsunuz. Ana iskelet olarak arka tarafta yerini almış. Fakat eski versiyonu tahmin ediyorum ki deri kaplı iken bu tarafa kumaş uyarlaması yapmışlar ki genel olarak otomobile aslında kumaş hakim eski versiyonda da. Buralara kumaş güzel detaylar eklenmiş. Kapı kollarında ise biraz daha böyle retrovari ve sembolik bazı tutamaklar eklemişler. Burada ana ekranı bir böyle blok içine almışlar. Ana bir kutu içerisine, kutu içinde kutu gibi dikdörtgen yapı kendi içerisinde parça parça bölünüyor. Bunu ilk modele uyarlamışlar. İlk eskizlerde bunun yansımasını görüyorsunuz. Bu aracın ilk konsept çizimleri ve burada aslında şu dashboard'daki yapının biraz daha modernize edilerek uygulandığı ama yine modern gözüken, yani buradaki gibi kafes ve plastik ağırlıklı değil, buradaki gibi ekran ağırlıklı bir versiyonunu olmasını tercih ederdim. Yani belki böyle uzun, belki büyük bir kare, belki bir tane yanına dikdörtgen ama dik duran, işte yan tarafa böyle yatay bir dikdörtgen gibi böyle yine yukarıdakinin o ekranın kutu kutu halini yansıtacak versiyonu eklemeyi çok isterdim. Günümüzdeki versiyonuna baktığımızda diğer yüzeyleri itibariyle ben biraz hayal kırıklığına uğradım. Evet, sınırlı sayıda üretilen bir otomobil için belki sıfırdan kalıplı ürünler yapmak çok mantıklı olmayabilir maliyet açısından ama çok fazla diğer otomobillere benzemiş. Yani biraz daha böyle kendini özel hissettiren ayrı bir detay göremedim. Mesela şu bu ekranımız Renault beşin içinde olan ekranımızla aynı. Zaten direksiyon simidimiz Renault'un diğer otomobillerin içerisinde olan yapısıyla birebir aynı. Hani sınırlı sayıda üretilen bir otomobilin içinde biraz daha böyle vurgulayan, kendini özel hissettiren bir ekran görmeyi çok isterdim. Keza işte bakın mesela koltukta özel bir koltuk çalışmışlar. E, tabii ki minder ve deriden veya kumaştan oluştuğu için bunu çalışmak biraz daha kolay ama dışarıdaki uyarlamaya göre içerisini biraz daha vasat buldum diyebilirim. Özellikle konsept versiyonunun içi çok daha vurgulu ve güçlü gösteriyor kendini. Genel olarak baktığımda otomobilin R beş uyarlamasındansa turbo uyarlamasının çok başarılı olduğunu düşünüyorum ben. Yani o işte farların yapısı, aracın o küt yapısı, kutu formu. Daha önceki videoda söylediğim gibi bu otomobil sadeleştirilerek R beş versiyonuna ulaşılsaydı daha çok ses getireceğini ve daha çok insanın ilgisini çekeceğini düşünüyorum ben. Ama o bir strateji olarak uygulanmamış. Nedeni hakkında hiçbir fikrim yok. Siz ne düşünüyorsunuz? Sizce bu yeni versiyon etkileyici olmuş mu? Fikirlerinizi yazın. Bir diğer videoda görüşmek üzere.